Yani hepimizin yılda bir kere dört gözle beklediği zamandan birisi aşure. Öncelikle aşure herkesin mübarek olsun. Aşurenin hani manevi tarafını, paylaşımın güzelliğini. Çünkü aşure pişen evler konu komşu yakınlarını mutlaka dağıtacak, o paylaşım yaşanacak. Ama eve gelen aşureye şöyle bir beslenme diyet gözüyle bakınca da mutfakta bir muhteşem vitamin, mineral deposu olduğunu görüyorum. Ben o gözle bakıyorum. Diğer bütün tatları bir kenara ayırıyorum. Çünkü sütlü, sütlü tatlı deyince içine süt, şeker, bir iki katkı maddesi. Diğer hamurlu tatlar da aynı. Hamur, ceviz, fındıktan yapıyor. Ama bir aşure dediğiniz zaman ideal bir aşure, işte kuralına uygun dört dört bir aşure, içine 41 çeşit farklı baharatın, kuru yemişin, kuru baklanın gittiği bir ürün karşılaşıyor ki bu temel besin öğelerin hepsini tam bir dengeli içeren bir malzeme gözüyle bakıyorum. Evet, proteinse proteini var, vitamini var, minerali var ve beslenme için olmazsa olmazlarımız içinde. Şöyle kabaca bir bakınca içinde neler var, neye gelir deyince bir kere hemen bir buğday yarma devreye giriyor. Buğdaya bakınca da